Hocam motor yavaş yavaş ısınmaya başlıyor.
Bu kadar sorun olmaz ya.
Çok yol geldin ya, rampa çıktın. Efficiency Challenge iki bin yirmi beş PARS-ECO Takımı e, Fren Testi videosudur. Ben takım kaptanı Enes Yaşar. Bugün tarihlerden üç Temmuz iki bin yirmi beş. Pilotumuz Yusuf ve aracımız Yusuf, başlayabilirsin. Eğimlerimiz on iki derece ve on derece, videoda gözüktüğü üzere. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.